Başlıyoruz. Hepinize selamlar millet, ben ZWOXIK. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir oyunda karşınızdayım. Aslında eski efsanelerden Fast Night kapat, Unlimited Power, tamam. New Game diyelim, hızlıca başlayalım arkadaşlar. Bugünkü videomda FNAF bir oynuyoruz ve ilk geceden başlıyoruz. Ulan oyun oynamayı özlemişim be. Ay. Enerji tabi bitmeyecek. Ayrıyeten nereden geldiklerini de göreceğim. Bu biraz hileli oluyor ama olsun. Başka türlü bitiremedim oyunu çünkü oyun bitmiyor arkadaşlar. Hani sürekli ikinci gecede kalıyorum. Ya enerji bitiyor ya da Freddy gelip beni öldürüyor. Bunların geleceği yok ya. E şimdiden daha bir dakika yirmi beş saniye olmuş. Bu ne ya? Şarjımız yüzde elli beş, güzel güzel. Bir dakika, şuraya bir şey deneyeceğim. Aynen, private party time falan. Bundan sonra out of order. Burada bir şeyler yok. Şu anda gece bir oldu. İlginç. Duna süresi aslında şu Rules for Safety'ye okuyordum. Ne yazıyor? Don't run, don't yell, don't scream, don't poop on the floor. Stay close to mom, mom. Don't touch Freddy, don't hit, leave before dark. Bir dakika şimdi şurada beşinci ve sekizinci maddeler bana kafa karıştırıcı geldi abi. Niye annemin yanından uzaklaşmayayım? Ne karanlıktan önce niye ayrılayım? Amaç. Sebep.
Arkadaşlar bu arada bu FNAF videosu yakın zamanda belki P U B G Mobile Lite videosu da gelecektir. Haberiniz olsun. Bu aralar P U B G Mobile Lite'de çünkü sürekli rank kas. Lan! Abi kapıyı kapa. Abi kapıyı kapa. Bu hiç ayrı alamet değil. Bir dakika. Burada bir şey yok. Abi daha demin olanı gördünüz mü siz? Lan! Oğlum. Şimdi bir dakika, karşıma bir anda Golden Freddy çıkmayacak değil mi? Hayır, çıkarsa altıma sıçarım. Hani buraya sen niye gitse, buraya bir gelince benim bir altıma sıçasım geliyor. Gitme oğlum oraya. La video alan yeri kısıtlı kaydedebileceğim. Onun için hani bir an önce gecenin bitmesini istiyorum. Korkuyorum anasını satayım, bunlar gelecek popomu sikecek diye. O it is me yazısı beni korkuttu zaten. Buraya gelmiş bu. Ben gene böyle tutacağım, ne olur ne olmaz, yoksa bunlar benim öbürümü öpecek. Hani Chica yerinden ayrılmıyor. Tamam, Bonnie de yerinden ayrılmıyor. Güzel. Tekrardan It is me yazısı çıkacak değil mi?
Tamam, ben buradan işkillenmekte de haklıymışım. Ayrıyeten beş, bakın dört, beş ve altı sürekli aç. Bu arada kapıları kapalı tutacağım. Yoksa bunlar beni öpecekler. Çok hızlı geliyorlar çünkü aşırı hızlı geliyorlar. Ayrıyeten bir sonraki videoda da şu perfect perspektif işini kaldıracağım ya. Bismillah. Bismillah. O neydi lan? Yalnız. Daha demin Bonnie, affedersiniz yani utanmasa kıçını bile kameraya sokacaktı. O derece yani soktu kameraya. Chica da ayrıldı. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, bu oyunun en büyük taktiklerinden biri. Eğer Foxy burada yoksa ve buraya geldiyse, buradan doğru koşacaksa arkadaşlar, sakın buraya kameraya basmayın. Burada olmadığını gördüğünüz anda böyle yapın. Açın veya böyle yapın. Bu size artı süre kazandıracaktır. Yani Foxy'nin bir dahaki gelişine kadar. Bonnie burada. Chica burada. Kameraya böyle dik dik bakma Chica. Orada oyuncakların şeyleri var. Ya Freddy hala hareket etmedin, yeter. Bismillah. Chica. Neyse galiba bu gece burada bitmesi <laughs> lazım. Bitsin artık. Bitsin. Ben gerildim ya. Ananı sikeyim. Ananı bacını sikeyim. Bu kanalı ilk kurduğum zamanlar küfür etmeyeceğim diyordum. Birçok videomda küfür etmedim artık. Ya bunu oynarken <laughs> küfür ediyorum. Yok, ben o kadar erkek değilim. Bu oyunda o kadar erkekliğin lüzumuna gerek yok. Erkek değilim o kadar.
Ha siktir. Chica diğer tarafta. Çok güzel kanka. Çok güzel. Oh. Oğlum. Altıma sı- var ya, ilk geceden bile korkuyordum amına koyayım. İlk geceden ölecektim. Neyse, bu video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmazsanız, bir de kanalı paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.